Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun ziyaretiyle hareketlenen Türkiye-Ukrayna ilişkilerinde önemli bir adım daha gündemde. İki ülke başkentleri arasında doğrudan uçuşlar için görüşmeler yapılıyor.
Türkiye ve Ukrayna arasında son dönemde ivme kazanan işbirliklerine bir yenisi daha eklendi. Ankara'dan Ukrayna'nın başkenti Kiev'e doğrudan uçuş için düğmeye basıldı. Ankara Kalkınma Ajansı ile Türkiye'de havalimanı işletmeciliği yapan bir şirketin birlikte gerçekleştirdiği organizasyon kapsamında Ukrayna Uluslararası Hava Yolları temsilcileri Ankara'ya geldi. Önce Ankara Ticaret Odası ve Büyükşehir Belediyesi'nden, ardından Kalkınma Ajansı'ndan şehir hakkında bilgi aldılar.
We think both because uh, it will increase I'm sure, uh, the business uh, potential of Ankara and invite many people from Turkey to Kiev, from Ankara to Kiev, from Kiev to Ankara.
Normalde Türkiye'den Ukrayna'daki iki kente uçuş var. Ancak uçuşları genişletmek ve yeni iş fırsatları için Türkiye'deyiz. Ukrayna Uluslararası Hava Yolları olarak rotaları genişletme çabası içindeyiz.
So uh, cultural and business.
Türkiye'yi önemli bir fırsat olarak görüyoruz. Ankaralıları Ukrayna'da ağırlamak, misafirperverliğimizi göstermek istiyoruz. Bu ziyaret iki ülke arasındaki iş potansiyelini de artıracaktır.
Görüşmeler olumlu sonuçlanırsa Türkiye ile Ukrayna arasında karşılıklı uçuşlar Kasım iki bin on altıya kadar başlayacak.
Son dönemdeki gerginlik turizmi çok etkiledi. Haliyle e, gerek kıyı şehirlerimizde gerek Ankara'da ciddi düşüşler olmaya başladı. E, Ukrayna'nın e, bu hareketi bize ciddi bir moral desteği de oldu. E, biz Ukrayna insanlarını e, Ankara'ya getirip Ankara üzerinden de e, farklı destinasyonlara, farklı bölgelere e, ulaştırma imkanına sahibiz.
Eskişehir, Konya gibi çevre illerden hızlı trenle ulaşımın sağlanması da Ankara'yı cazip hale getirecek.
Daha önce tabii birçok şehirle direkt uçuşlar denendi. Bunlar başarılı olamadı. Çünkü uçakları, koltukları dolduramadık. Ama şimdi bir avantajımız hızlı tren devreye girdi. Artık Ankara'dan diğer dünya şehirlerine direkt uçuşları ve koltukları doldurabilir duruma geldik. Örnek verirsek Eskişehir'den hızlı trenle Ankara'ya, Konya'dan Ankara'ya, önümüzdeki günlerde Sivas, Ankara, Kapadokya, Ankara. Bu ulaşımlar bizim direkt uçuşlarımızı yapacağımız şehirlerin uçaklarını doldurma avantajları sağlayacak.
Paralel yapıyla mücadele devam ediyor.